Düşüncenin ışık hızına çıkması ya da ona eşit olması mümkün mü?
Mümkün olsa gerek. Kişi alma arzusunun içerisinde birçok hissiyatı çok kısa zamanda yaşayabilir. Maneviyatta ölçtüğümüz zaman histen hisse geçişi ölçüyoruz.
Hareketi ışık hızını aşan bir bilincin sükûnette olduğu söylenebilir mi?
Sükunette olmak demek, işleyen bir mekanizma var ama hızından dolayı sabit gibi olduğu zaman. Bütünlük hissettiğin zaman kendim için hiçbir şey istemiyorum demek. Eylem sürekli vermeye endeksli ise bütünlük içerisinde hissedebilir. İhsan etme eyleminde ne kadar yukarıda olursam o kadar çok bütünlük içerisine geliyorum. Eylemde durmuyorum. Eylemin dışarıya yönelik olması ve kendi içimde bir boşluk olmaması hissiyatı kişiyi bütün hissettiriyor.